Oyun yerinde değiliz beyler. Dünya malı toplama yerinde değiliz. Biz buraya dünyalık inşa etmek için gelmedik. Biz asıl yurdumuz olan cenneti inşa etmek için geldik. Günah yüzünden çıkarıldığımız asli vatanımıza geri dönmek için geldik. Ama sanki hiç gitmeyecek gibiyiz buradan. Hiç gitmeyecek gibiyiz. Hiç. Elhamdülillah Müslümanız. Namazımızı kılıyoruz, orucumuzu tutuyoruz. Ama ahireti düşünüyor muyuz? Acaba ben şu kullukla nereye giderim buradan sonra? Hep söylüyorum. Kur'an'ın ölçüsüyle, peygamberin getirdikleriyle kendinizi bir hesaba çekin. Kendinizi bir hesaba çekin. Şu halinizle. Ama adaletsizlik yapmayacaksınız. Kur'an'la he. Kendinizi bakalım cennete koyar mısınız? Hak ettiğinizi düşünebilir misiniz? Biz sanki ahiretle hiçbir bağımız yok. Öldükten sonra yok olacakmışız gibi çalışıyoruz. Hesap var beyler, hesap. Yediğin lokmanın bir kırıntısını, aldığın her nefesi, verdiğinin de ayrıca. Vücudunu, malını, mülkünü, sağlığını, yakışıklılığını, güzelliğini, neyin varsa hepsinin hesabını soracak Allah bizden. Yok ama hesap yokmuş gibi yaşıyoruz biz. Kur'an'da kafirlerin anlatıldığı ayet gibi yaşıyoruz. Onlar diyor ki biz hesaba çekileceğimizi hiç düşünmemiştik. Ahirette öyle diyeceklermiş. Biz de dünyada düşünmüyoruz ya. O yüzden 0.75'i duyunca hangi bankaya koşturalım diye topuk bağlıyoruz. Dünyalık mal toplamak için yaptığınız fedakarlığın onda birini ahiret için yapmıyoruz biz. %99'u Müslüman olduğu söylenen bir ülkede yüzde kaç Kur'an-ı Kerim okumayı biliyoruz? Kur'an okuyanların kaçı tecvid biliyor? Kaç sayfa ezberimiz var? Günde kaç defa istiğfar çekiyoruz? Peygamber aleyhissalatu vesselam bile diyor ki ben her gün, her gün 100 defa estağfirullah diyorum diyor. Günahsız, gelmiş geçmiş bütün günahları affolunmuş. Sabaha kadar namaz kılıyor da topukları çatlıyor, kan akıyordu diyor Hazreti Ayşe. Kan. Ya Resulallah, Allah seni affetti. Neden bu kadar kendini hakipa ediyorsun dediğinde de ya Ayşe, şükreden bir kul olmayayım mı diyor. Bizi affettiğimiz, affolunduğumuza dair var mı elimizde bir vesikamız? Bir haber geldi mi? Zaten öyle bir haber gelse daha da kimseyi bulamayız burada. Öyle beni bulamazsınız. Cennetlik olduğumu biri söylese güvenilir bir kaynaktan daha da gelmem herhalde. Nasıl olsa cennetliymişim. Biz böyleyiz işte. O yüzden silkelenmemiz lazım. Ahireti unuttuk beyler. Bugün başımıza gelen her şey ahireti unuttuğumuzdan.